FTX borsası 3.4 milyar değerindeki kripto paralarını satmak için mahkemeden onay aldı arkadaşlar. Yaklaşık 1.2 milyar dolarlık Solana'yı piyasaya satacak, 500-600 milyon dolarlık Bitcoin ve yaklaşık 200 milyon dolarlık Ethereum'u piyasaya sürecek arkadaşlar. Ardından dün ABD'de enflasyon verileri geldi. Aslında gelen veriler piyasa için çok iyi değildi. Ama sanırım ki Fed'in faiz arttırımı artık masadan kalktığı için böyle bir gündemin piyasadan kalkması piyasaları sevindirdi. Japonya tarafında borsalar yaklaşık %1,5-2 artıya geçti. ABD borsaları keza yükselişteydi. Piyasalar bu konunun gündemimizden çıkmasına sevindi diye düşünüyorum arkadaşlar. O sebeple veri çok iyi gelmese de yavaş yavaş piyasalar bu veriyi iyi fiyatladı ve gündemimizden çıkarmaya başladı. Aynı şekilde dün gibi bugün de iki tane çok önemli veri var. Bu verilerden bir tanesi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı, ikincisi ise ABD tarafından gelecek olan üfe verileri. Dünkü tüfe verileriydi, bugünkü üfe verileri arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Aslında gelen veriler çok iyi değildi arkadaşlar ABD tarafında. Çünkü 2-2,5 aydır yükselen bir petrol fiyatı var. Bu petrol fiyatları maliyetleri artırdığı için enflasyonu yukarı çekiyor arkadaşlar. Ve ABD ekonomisinin de biliyorsunuz tek amacı enflasyonu düşürmek. Gerekirse ülke küçülür, resesyona gideriz ama enflasyonu düşürürüz diyorlar arkadaşlar. O sebeple son 2-3 aydır petrolün artan fiyatları enflasyon konusunda bizlere yardımcı olmuyor arkadaşlar. Doğal olarak bugün de gelecek üfe verisinden sonra eğer beklentilerin çok yukarısında bir üfe gelirse piyasalar bu durumu kötü algılayıp kriptoları ve diğer borsaları tekrardan geri düşürebilir diye düşünüyorum. O yüzden bugünkü veriyi çok iyi takip etmeliyiz. Beklentilere paralel ya da beklentilerin aşağısında bir veri gelirse kriptolar veriyi sevebilir, yukarı doğru hareketimize devam edebiliriz. Ama şu anki durumda bence piyasalar dünkü veriden sonra özellikle birazcık çok iyimser davranıyorlar. Kötü tarafını hiç görmüyorlar arkadaşlar fiyatların. O sebeple bugünkü gelecek verilerle beraber fiyatlara bakacağız. Siz dikkatli olun, stoplarınızı yakın tutun arkadaşlar. Çünkü şu anki yükseliş verilerden dolayı değil, sadece faiz arttırımının gündemimizden çıkmasından dolayı arkadaşlar. Ayrıca bugün Avrupa tarafında da faiz kararı açıklanacak. Bu faiz kararı kriptolar, hatta bütün dünya için çok önemli biliyorsunuz. Lagarde son faiz toplantısında iki tarafa da sinyal verdi. Hem artık bekleyebiliriz, belki faiz arttırmayız dedi. Hem de enflasyonu düşürmek için faiz arttırımlarına devam edebiliriz dedi. Piyasa çok kararsız kaldı aslında. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın iki tarafa da gitmek için sebebi var arkadaşlar. Veriler iki tarafı da destekliyor.
Bir yandan bakıyorsunuz ki büyüme verileri oldukça düşük. Diyorsunuz ki Avrupa Merkez Bankası artık faiz arttıramaz çünkü resesyonu göze alamaz. O yüzden büyüme verilerini desteklemesi lazım. Avrupa'nın büyümesi lazım diyorsunuz. Öbür taraftan bir bakıyorsunuz ki enflasyon verileri çok yüksek gelmiş. Diyorsunuz ki Avrupa'nın enflasyonu düşürmesi lazım. O sebeple faiz arttırması lazım. Yani Avrupa tarafında iki tarafa da hareket olabilir. O yüzden piyasa çok ortada ve piyasa çok ortada olduğu zaman hareketlilik çok yüksek olur arkadaşlar. Örnek veriyorum size. Eğer bir verinin gelme olasılığı %90 ise hepimiz veriyi o şekilde bekliyorsak piyasalar zaten onu o şekilde fiyatlamıştır günler öncesinden. O yüzden çok fazla bir hareket gelmeyebilir. Ama eğer piyasa bile ortadaysa, büyük oyuncular henüz oyuna dahil olmamışsa, pozisyon almamışlarsa, kararın ne olacağını bilmiyorlarsa faiz kararı açıklanır açıklanmaz iki tarafa da çok sert hareketler yapabiliriz arkadaşlar. O sebeple Avrupa tarafında veri iki tarafa da sert gelebilir. Amerika tarafında ise veriler çok iyi gelmedi ama piyasalar bu konunun gündemimizden çıkmasına seviniyorlar. Japonya tarafında borsalar bu sebeple çok yükseldi. Amerika tarafında da borsalar yükselmeye devam ediyor. Olur da bugünkü gelecek veri çok çok kötü gelmezse piyasalardaki yükseliş devam edebilir arkadaşlar. Günlük olarak piyasa hakkında bilgiler veriyorum. Son dakika haberlerine bakıyoruz ve beraber işlemler yapıyoruz. Siz de kanalımıza katılıp işlemleri takip edebilirsiniz. Videonun altına gelip beğenileri 100-150'ye çıkarırsanız videonun görüntülenmesi açısından çok önemli. Ayrıca gelip buradaki linklerden kanallarıma katılırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Telegram işlem kanalımızda çok güzel işlemler yapıyoruz. Bakın mesela sabah Unfi Short'tan kar aldık. Hemen ardından BLZ'den long'tan kar aldık arkadaşlar. Bir long bir short kar alıp gidiyoruz. Ondan önce Spell'den çok iyi kar aldık arkadaşlar. Daha önce ICP long girdik. Ondan önce Ethereum long girdik. Bu işlemlerin hemen hepsi kar getiriyor. Siz de ücretsiz bir şekilde aşağıdaki linklerden kanallarımıza katılabilirsiniz. Hemen başlayalım Bitcoin'in kısa zaman dilimi grafikleriyle. Bitcoin saatlikte yükselen bir trend oluşturdu. Biliyorsunuz her zaman paylaştığım 24.800 bölgesi vardı. Yaklaşık 1-2 haftadır paylaşıyordum likidite bölgesi diye. Bitcoin bu likiditeyi aldıktan sonra yukarı doğru sert bir hareket yaptı ve 26.400'leri denedi arkadaşlar. Özellikle dün gelen veriden sonra da yukarı doğru denemeler yapmaya devam etti. Şimdi saatlikte yükselen trendimiz mevcut. Bakın burada takip ederseniz yükselen trendimiz çok iyi çalışıyor. 26.400 direnci geçilmeye çalışılıyor. Benim şahsi düşüncem, olur da fiyat 26.400'leri geçerse çok hızlı bir şekilde bir retest, ardından 27.800'lere kadar geliriz arkadaşlar. Fiyat çok hızlı hareket eder diye düşünüyorum 27.800'lere kadar. Kısa vadede küçük zaman dilimi grafiklerinde en yakın hedefimiz, en önemli direncimiz 26.300-26.400 bandı. Buranın üzerinde kalıcı olursak marketin yapısı yukarı yönde değişir. 4 saatlik grafiğe baktığımda bakarsanız burada hem likidite var arkadaşlar. Herkesin sattığı bölge çünkü. Hem de ikili tepe var. Fiyat buraya geçmeye çalışıyor.
Yükselen trendimiz mevcut. Buranın üzerine geçersek çok hızlı bir şekilde turuncu bölgeye 27.800 28.200 bandına atarız. Bitcoin 2 günlük grafiğinde tam 2 ay sonra ilk defa MACD indikatörü boğa ışığı yaktı arkadaşlar. MACD indikatörü al sinyali verdi. Bakarsanız yukarı doğru kesişim gerçekleşti ve MACD al sinyali verdi. Uzun zaman sonra bu sinyalin gelmesi belki de yavaş yavaş piyasaların yukarı doğru gidebileceğine dair bir işaret. 12 saatlik zaman diliminde RSI'da pozitif uyumsuzluk var. Bakın fiyat alçalan dipler yaparken RSI yükselen dipler yapmaya devam ediyor. Burada çalışan yükseliş hareketi bu uyumsuzluğun sebebi olabilir arkadaşlar. RSI tarafında oluşan bir pozitif uyumsuzluk bizlere yükselişi işaret ediyor. Daha önce fiyat burada faremin olduğu yerde yükselen tepeler yaparken RSI düşen tepeler yapıyordu arkadaşlar. Burada bir negatif uyumsuzluk vardı. Fiyat ardından sert düştü, zaten buralara kadar geldik. Ama şimdi de bu durumun tam tersi, RSI tarafında bir pozitif uyumsuzluk var. O yüzden daha önce çalıştığı gibi yine çalışırsa artık buralardan yavaş yavaş yukarı gideceğimiz söylenilebilir. Günlük grafiğe baktığım zaman turuncu bölge bir likidite bölgesi, alım bölgesi demiştim zaten. Haziran'dan beri buraya kadar düşüşler çok güçlü tepkiyle karşılaşıyor ve 31-32'lere kadar buradan yükseliyoruz. Ama price action tarafına baktığım zaman bakın en son yaşadığımız düşüşten sonra Bitcoin tarafında bir tane katlamalı boğa mumu oluştu. Yani engulfing bullish candle oluştu arkadaşlar. Bu bizlere trend dönüş sinyali demek. Price action kurslarında da detaylı anlatacağım zaten. Engulfing bullish candle bizlere düşüşün artık bittiğini, trendin yavaş yavaş tekrardan yukarı doğru dönebileceğinin işaretini verir arkadaşlar. 3 günlük grafikte de RSI gizli pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. 12 saatlikte klasik pozitif uyumsuzluk varken 3 günlükte gizli pozitif uyumsuzluk var. RSI alçalan dipler yapıyor arkadaşlar. Aşırı satım bölgesine geldi. Fakat fiyat 3 günlük grafikte aşırı düşmedi. Aynı yerlerde tutunmaya devam ediyor. Bu da bizlere yükseliş işareti olarak verilebilir. Bu trendi hemen her gün gösteriyorum sizlere. Bitcoin yükselen trendi yaklaşık 3 senedir kırılmadı. Aşağılarda turuncu bölge alım bölgemiz. İlk alım bölgemiz hep gösterdim zaten. 24.800-23.800 aralığını işaret ediyor. Yükselen trend desteği bizlere destek olacaktır ve fiyat buradan yukarı doğru hareket yapacaktır. Fiyatın aşağı doğru gidecek çok yeri yokken yukarı doğru gitme potansiyeli çok daha fazla. Yukarılarda da ilk hedefimiz mor bölge 31-32K bandı olacak. Hemen gelelim Solana'ya. Dün akşamki videomda güncellemiştim zaten ama videoyu izlemeyenler için burada bir daha anlatayım. Saatlik grafikte oluşan bir toba formasyonu var arkadaşlar. Burayı geçersek mor bölge hedefimiz olacak demiştim. Fiyat burayı dün gece geçti. Ben analizini yaptıktan sonra geçti ve tekrardan bu gri bölgeye retest yapıyor şu anda.
Ve bu gri bölgedeki retest burada fiyatı tutarsa yukarı doğru hareketimiz başlayacak arkadaşlar. Yukarıda takip edeceğimiz bölgeler ise 19.50, 19.70 dolar seviyeleri. Solana haftalık grafiğinde yükselen trendini oluşturmaya, çalıştırmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu yükselen trend henüz aşağı doğru kırılmadı. Trend desteğine geldiğimiz zaman çok güçlü tepkilerle karşılaştık şimdiye kadar. Bu üçüncü trendi test edişimiz. Daha önce test ettiğimizde %30 yükseldik. İkinci test ettiğimizde burada %20 yükseldik. Burada da eğer analizlerimiz çalışırsa buradan alacağımız tepki de bizlere 19.50-19.70 seviyelerine kadar bir yükseliş getirebilir. Bu da bizler için ortalama %10 %15 arası bir yükseliş getirebilir arkadaşlar. Solana günlük grafikte alçalan takoz formasyonu gördüğünüz gibi yukarı doğru kırıldı arkadaşlar. Bu kırılımdan sonra fiyat birazcık manipülatif hareket edebilir. Tekrardan buraya düşebilir arkadaşlar. Burayı test edebilir. Fakat 17.80 ve 18.20 seviyeleri üzerinde kaldıkça yukarı doğru kısa vadeli hedeflerimiz birincisi 19.50 ve 19.70 seviyeleri olacaktır. Gelelim dolar endeksine. Söylediğim gibi ABD enflasyon verileri çok çok iyi gelmedi aslında. Sadece gündemden çıkması piyasalar tarafından olumlu karşılandı. Dolar endeksi de birazcık düştü ama aşırı düşmedi arkadaşlar. Çok önemli desteğin üzerinde tutunmaya devam ediyoruz. Dolar endeksi bu gri bölgenin altına sarkarsa aha şimdi oldu diyebiliriz. Fiyat yükselecek diyebiliriz arkadaşlar. Kriptolar yükselecek diyebiliriz. Ama dolar endeksi gri bölge üzerinde kaldıkça kriptolardaki yükseliş de sahte bir yükseliş olarak adlandırılabilir. Yeniden 25.900 26.200 bandına çekilip uzun süre orada bekleyebiliriz. Günlük olarak bu tarz videolar sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Aşağı gelip videoyu beğenirseniz, abone olursanız kanalıma çok sevinirim arkadaşlar. Bu video yayınlandıktan 1-2 saat sonra da muhtemelen Avrupa Merkez Bankası faiz kararı ve ABD enflasyon verisi açıklanacak. Hepiniz dikkat edin. Herkese bol kazançlar dilerim.